Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, bugün Prensesler Pamuk'la beraber oyun oynuyoruz. Gel gel prensesler.
Merhaba, ben Beste.
Prensesler Pamuk gel.
Bir saniye.
Gel gel gel. Ben daha geçtim seni. Seni geçtim ben bu arada.
Geçerim ben de hemen. Ya bir saniye, internet donuyor.
Bak bak bak. Bak hilesini buldum. Ben şimdi merdivenlerden çıkıyorum.
Nerede? Arkadaşlar merak etmeyin, ben de bu oyunda proyum. İnternet donduğu için oynayamıyorum.
Ha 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 ha.
Belki geleceğimdir. Ne gülüyorsun?
Bu arada ben ilk obby'yi bitirdim. Hepsini yaptım bir kere.
Ben de hileli oynuyorum şu anda.
Ben var ya, ben bir saatlik yolda bitirdim.
<gasps> Düştüm.
Yes be, yes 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 yes. Bakalım sen neredesin? Aa, ben orayı çoktan geçtim.
Sessiz ol. Duyuyorlar herkes.
Lan. Ben yenildim lan.
Gördüm seni, geliyorum.
Lan. Lan.
Ne yapıyorsun ya? Lan bu ne bitmez merdivenmiş.
Lan. Geçmem lazım lan.
Yusuf seni gördüm, geliyorum.
Gelme.
Geldim. Lan.
Gelemezsin.
Sarıymış.
Ha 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 ha.
Ya Yusuf, ben oynayamıyorum.
Oynayamazsan oynama. Bana ne?
Yusuf nasıl geçti?
<laughs> Arkadaşlar bu arada Prensesler Pamuk yanımda arkadaşlar. Best friend.
Mavi mi? Yok. Sarı.
Aa, aa.
Yeşil.
Uy.
Mor.
Tamam, ben seni geçtim.
Kırmızı geldim. Yusuf gördüm seni.
<laughs>
<laughs> Yusuf kağıdı al hemen.
Lan.
Salak. Gördüm seni. Geliyorum. <gasps> Ya düştüm.
Ben var ya buranın hilesini buldum.
Ben de biliyorum.
Ben buldum lan ben bunun hilesini.
Ben de hilesini biliyorum. Çok kolay. Bebek oyuncağı benim için.
Ben geçtim. Ben seni geçtim. Direkt.
Brrr,
Top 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 top.
Hayır.
Ha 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 ha. Ben geçtim. Ben geçtim kuzeni arka. Oo, oha, az kalsın düşüyordum.
Bağırma.
Az kalsın düşüyordum.
Bağırdığın için oynayamıyorum.
<gasps> Düştün değil mi?
Aa, ben seni şu an görüyorum.
Ben de seni görüyorum.
Ben kaydıraktayım şu an. Kaydırak bölümündeyim.
Bana ne?
Lan düştüm lan kaydırakta.
Geldim Yusuf yanına. <laughs>
Dur.
Kaydıraktan kayıyorsun değil mi?
Kaydıraktan kaymaya geçtim. Seni çoktan geçtim.
<gasps> Yusuf, gördüm seni. <laughs> Atladım, başka bir parkura geç. Ne oluyor lan, ben de kaydım.
Yes be. Geçmeyeceksin ya. Tır çibil top top.
Ağla.
Hayır. Ben şu an besteyi geçtim.
<gasps> Yusuf.
Geçtim bu arada.
Gördüm, düştü.
Hayır. Hayır. Tamam, ben bunu oynayacağım kardeşim. Ben bunu. Oğlum zıplama.
Sus.
Hile yapacağım. Görürsün lan sen. Ya zıplama tuşunu sürekli karıştırıyorum ya. Lan var ya sen geri zekalı.
Geri döndü kalsın kalsın kalsın.
Pislik lan pislik. Pislik amca eşek aptal. Fuck you beste. Fuck you beste ya.
Bu hangisi lan?
Fuck you beste.
Sen de geçerken ben öyle değil mi?
Fuck you beste. Orası bu yani.
Arkadaşlar lütfen abone olun ve kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu pisliğin kanalına abone olmayın.
<laughs> Benim kanalım yok ki.
Şu pisliğin kanalına.
Şşt, ablanla saygılı konuş.
Hayır, bana ne lan?
Bana. Alfabeyi benden hızlı sayamazsın. Bir alfabeyi say.
Yes be, öldü. Öldü. İnşallah bir daha ölürsün. Öl. Öl. Öl manyak kuzen.
Allah korusun.
Öl. Öl. Öl hadi.
Yes.
Ya var ya sen.
Aa. Lan bu nasıl bir kaydırak lan? <gasps> Ne oluyor lan?
Yes be. Arkadaşlar şimdi bakın.
Tamam. İyi geceler teyze.
Kaydıraktan kayıyorumdur. Çibil top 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 top. Yes, yes, yes.
Ya ben bu oyunda pro olmuşum.
Ben Melek Zeynep'i geçtim.
Ben de.
Melek Zeynep'i şimdi yeni geçtim. Melek Zeynep geride kaldı. Al da. Ağla lan pislik Melek Zeynep. Ya Melek Zeynep var ya ben sen. Oh oh canıma değsin lan. Öldü. Besteyi geçtim. Besteyi geçtim. Nanik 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 nanik.
Geliyor. Hızlı olmam gerek.
Ya var ya sen. Sen var ya. Lan.
Yapıyorsun?
Gerizekalı. Lan ya var ya.
Şşt, bak oynamayız yoksa arkadaşlıktan silerim böyle yaparsan. Annen ne dedi Tamam oynamıyoruz arkadaşlar, bu kadar video.
Ya var ya. Ya.
<laughs> Yazık.
Ya ben ya.
Oynamıyoruz da.
Ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya manyak?
Çıkıyorum oyundan.
Fuck you. Pislik. Aptal gerizekalı.
Oynamıyorum.
Gerizekalı.